Evet, merhaba arkadaşlar. Sorumuz noktalama işaretleriyle ilgili bir soru. Sorumuza geçmeden önce e, virgülün ve noktalı virgülün kısaca görevlerini anlatayım. Çok uzatmayacağım. Virgül cümlede birden çok görevde kullanılabilir arkadaşlar. Örneğin özneyi ayırmak için kullanabiliriz. Sıralı cümleleri ayırmak için kullanabiliriz. Yani sıralı cümlelerde yüklemleri ayırmak için. Eş görevli sözcükleri arasına girer. Ara sözleri ayırmak için virgül gelir. Dolayısıyla virgülün birden çok görevi vardır. Bu cümlede de yine virgül birden çok görevde kullanılmıştır. Onun için şöyle bir okuyalım. Kahve, e, kahve bir öznedir. Kahveden hemen sonraki boşluğa virgül getirebiliriz. Yolcunun başından beri gittiği her yerde popüler olmuş. E, bu yüklemden sonra da virgül getirebiliriz. Çünkü cümlemiz devam etmekte. Küçük harfle devam ediyor. Yerleştiği bölgenin kültürüyle harmanlanarak oraya has bir kültür oluşturmuş. Bundan sonra da yine bir virgül getirebiliriz. Çünkü burada da yine yüklem ve devam etmektedir cümlemiz. Zamana meydan okuyan yegane içecektir. İçecekten sonra da zaten nokta getireceğiz. Fakat burada sıkıntı şurada başlıyor. İşte virgül burada dikkat ederseniz birden çok görevde kullanmış. İşte virgül birden çok görevde kullanıldığı zaman bu görevlerden birini noktalı virgüle devredecek ki karışmasın. Burada popüler olmuş ve kültür oluşturmuş. Bunlar eş görevli sözcük olduğu için artık, çünkü sıralı cümleleri ayırmada kullanılmış burada. Bu ikisine virgül atacağız. Kahve de noktalı virgül atsak tam da cümlemiz doğru olacaktır. Yani noktalama işareti doğru olacaktır. O zaman kahveden sonra noktalı virgül, popüler olmuş ve kültür oluşturmuştan sonra da virgül getireceğiz. Yani noktalı virgül, virgül, virgül ve nokta olacak şekilde getirirsek gayet doğru bir kullanım olacaktır. Onun için cevabımız C şıkkı olacaktır. İyi çalışmalar.